Bir dakikada bir tablet tanıtabilir miyim? Hadi gelin görelim. Tabletimiz Samsung Galaxy Tab A T iki yüz doksan iki bin on dokuz model, sekiz inçlik bir ekranı var. Tablet bana bende altı yıldır var. Tablette ettiğim tecrübeler şunlar. Gayet kaliteli. Hafızası var. Kamerası güzel. Ve gayet ders çalışmak için kullanışlı bir tablet ve ağır da değil yani. Ee, ortalama bir ağırlıkta ama ağır değil. Mıknatıs özelliği yok. Ama yani tablette kenarları ince. Sim kartı şöyle. Şurada da sim kartı takabiliyoruz arkadaşlar. Onun dışında tablet sekiz inçlik, gayet kullanışlı, hızlı bir tablet benim için. Şu şekilde göstereyim. Yani içinde bir sürü uygulama var. Bunlar var. Büyük büyük uygulamalar var. Hatta modelini göstereyim. Bu şekilde Galaxy Tab A sekiz inçlik iki bin on dokuz model. Model numarası S M T iki yüz doksan. Şu şekilde gösterebilirim. otuz iki gigabayt hele bir ka-, bir bu kadar da oyun var ve gayet iyi dayanıyor bana. Bunda tablete şöyle bir panel ekleyebiliyoruz. Bunlar vardır ama böyle daha kısa ulaşabilirsiniz. İkili ekran özelliği var. Uygulamaları iç içe gösterme özelliği var. Tablet gerçekten güzel bir tablet. Küçük, kullanışlı, kamerası güzel. Ders çalışmak için elverişli ve birden fazla yani birçok uygulamayı yükleyebilirsiniz. Şu göçüklere bakmayın. Bunlar bende altı yıldır var bunlar. Bu arkası ve bu. Tablet kılıfı da şu şekilde yani. Çok fazla tablet kılıfı yok ama bazı tablet kılıfları bu tarz oluyor genelde. Ama yenisini alacağım için şu anlık dursun bu böyle. Şimdi de tabletin model fiyatına bakalım. Arkadaşlar zar zor olsa da buldum. sekiz bin T L. Ta, e, Samsung Tab A dokuz Plus sekiz bin T L. Yani sizin için çok fazla aradım ve sekiz bin T L'ymiş. Bu ekonomide sekiz bin T L bence böyle bir tablet kaçırılmaz. Ve tam iki buçuk dakikada tanıttım tableti ve anlattım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.